Merhaba sevgili çocuklar. Bugün telafi eğitimimizi 4. kısmına gelmiş bulunmaktayız. Evet, bugünkü konumuz cümlede anlam. Cümlede anlam başlığı altında neler işlemiştik sizinle? Onları bir bir anlatmaya çalışacağım bugün sizlere. Cümlede anlam deyince ilk işlediğimiz konulardan biri yönlendirici ifadelerdi çocuklar. Yönlendirici ifadeleri işlemiştik sizlerle. Bir kez daha hatırlayalım. Bir cümlede bazen birden çok düşünce bulunabilir, değil mi çocuklar? Bu farklı düşünceleri bağlama görevi için kullanılan kelime ya da kelime gruplarını biz yönlendirici ifadeler diyoruz. Yönlendirici ifadeler şu kelime gruplarımız çocuklar. Ama, fakat, lakin, ancak, çünkü, veya, ya da, ilk olarak devam ediyor bu şekilde kelimelerimiz. Örneğin, Ege bölgesini çok seviyorum ama denizini çok soğuk buluyorum cümlesinde yönlendirici ifademiz burada ama kelimesidir çocuklar. Köpeğini her gün aynı saatte dışarı çıkarırdı fakat bugün çıkarmadı cümlesine de baktığımız zaman fakat kelimesi burada yönlendirici bir ifade olmuştur. Yemek yemek için dışarı çıkacaktık ancak sipariş vermeye karar verdik cümlesinde yine bakın kırmızı harflerle yazılmış çocuklar, renklerle yazılmış. Ancak ifadesi burada yönlendirici bir kelimedir. Peki yönlendirici ifadeleri biz neden işliyoruz? Neden konu başlığımızda var bu? Niçin? Türkçe'de ne şekilde soru olarak karşımıza çıkabilir çocuklar? Yönlendirici ifadelerde çocuklar farklı düşünmeye yönlendiren ifadeler genelde iki durum için kullanılır. Birinci amacımız bir duyguyu ya da düşünceye karşı başka bir duygu ya da düşünceyi bağlamak. Yani amacımız eğer bir duygu ya da düşünceye karşı başka bir duyguyu da ifade etmekse o zaman biz yönlendirici ifademizi kullanabiliyoruz. 2 gün sonra tatile girecektik. Oysa ki ben ne yapacağıma karar verememiştim. Bir de duygu ve düşünceler arasındaki karşıtlığı göstermek için de biz yönlendirici ifadeler kullanırız çocuklar. Onu çok seviyorum ancak ona güvenmiyorum cümlesine dikkat edin. Yönlendirici ifadelerde hatırlarsanız size şöyle bir şey demiştim çocuklar. Yönlendirici ifadeler eğer cümlenizin orta kısmında kullanıldıysa şayet iki cümleniz vardır. Bu cümlelerden biri pozitif, biri negatif olarak karşımıza çıkıyor. Yani yönlendirici ifademizin öncesi ve sonrası Evet çocuklar, tekrar söyleyelim. Yönlendirici ifadelerde iki cümle mevcut. Bu iki cümlenin genellikle orta kısmında yönlendirici ifadelerimiz bulunur. Yönlendirici ifadelerde neye dikkat etmelisiniz? Eğer ilk cümleniz olumlu bir cümle ise yönlendirici ifadelerinizden sonra ama, fakat, lakin, ancak, çünkü gibi ifadelerden sonra cümleniz olumsuza kaçar. Ya da olumsuz başladıysanız bu kelimelerden sonra cümlelerimiz olumluya dönmek zorundadır. Olumlu bir cümleden sonra yönlendirici bir ifade varsa sonrasında olumlu, pozitif bir cümle olamaz çocuklar. Bu mantık hatasına girer. Bu Türkçe'de kabul edilecek bir cümle kuruluşu değildir. Tekrar söyleyelim. Neden kullanırız biz yönlendirici ifadeleri? Bir duygu ya da düşünceye karşı başka bir duygu ya da düşünceye bağlamak için biz yönlendirici ifadeleri kullanıyoruz. Bir de duygu ve düşünceler arasında eğer karşıtlığı göstermek istiyorsak yine yönlendirici ifadeyi kullanıyoruz. Onu çok seviyorum. Olumlu bir ifadedir. Ancak yönlendirici bir ifadedir. Ondan sonra artık biliyorum ki cümlem olumsuz bir şeylerden bahsedecek. Ona güvenmiyorum. Bakın, onu çok sevmek olumlu bir ifadedir. Yönlendirici ifade geldi. Ancak bundan sonraki kısmına dikkat edin. Ona güvenmiyorum. Bu kısım ise nedir? Olumsuz bir ifadedir. Buna dikkat edeceksiniz. Soru olarak şu şekilde çıkabilir karşınıza. Yönlendirici ifade kullanılmış cümlenin bir kısmı verilir. Onu çok seviyorum ancak kısmı verilir size. Sizden seçeneklerden bu cümleyi neyle tamamlayabilirsek cümle anlam bakımından tamamlanmış olur diye soru gelebilir. Sizler seçeneklerde mesela bu cümle olumlu olduğu için artık olumsuz bir cümle arayacaksınız seçeneklerde çocuklar. Buna dikkat edersek bu konu hakkında soru kaçırmazsınız çocuklar. Bir başka cümlede anlam konumuz çocuklar. Evet. Öznel ve nesnel yargılar çocuklar. Yine bu başlık altında işlediğimiz konulardı. Hatırlarsanız yine öznel ve nesnel yargı ne demekti? Öncelikle onları anlamaya çalışalım. Öznel yargı çocuklar, kişiden kişiye değişen ve herkesçe kabul edilmeyen yargılara öznel yargılar diyorduk. Öznel yargılar değişebilir ve başkaları tarafından da onaylanmayabilir. Bana görelik vardır öznel yargılarda çocuklar. Herkesin kabul etmediği, daha doğrusu herkese göre değişebilen durumlar söz konusudur öznel yargılarda. Duygular, beğeniler, sevip sevmediğiniz her şey öznel yargı başlığına dahildir çocuklar. Özellikle beğenilerimiz, beğenmediklerimiz, bu tarz şeyler, duygular işin içine girdiği zaman kurduğumuz cümleler genellikle öznel yargılı cümleler oluyorlar. Örneğine bakalım. Günlerin en güzeli cumartesidir diyor bakın. Günlerin en güzeli cumartesidir. Şimdi burada cumartesi günü bana göre günlerin en güzeli, en özeli olabilir ama bir başkası için bu durum değişebilir. Kimi pazar gününü sever, kimi cuma gününü sevebilir. Burada beğeni söz konusu olduğu için bu cümlemiz öznel yargılı bir ifadedir çocuklar. Bütün çiçekler evde yetiştirilmeye uygundur demiş. Bütün çiçekler evde yetiştirilmeye uygundur ifadesi çocuklar kişisel bir ifadedir. Bana göre bu cümledeki anlam doğrudur. Bir başkasına göre değişkenlik gösterebilir bu çocuklar. Öznel yargılar, tekrar edelim, kişiden kişiye değişen, herkesçe kabul edilmek zorunda olmayan yargıları biz öznel yargılar diyoruz. Beğeniler, sevip sevmediğiniz şeyler, güzel bulduğunuz şeyler, bunlar genellikle öznel yargılar başlığı altında kabul edilir çocuklar. Nesnel yargı neydi? Nesnel yargıda daha çok doğru kanıtlanabilen ve herkesçe kabul edilen, kişisel görüş içermeyen yargılara nesnel yargı denir. Nesnel yargılar çocuklar kesinlik taşır. Bilimsel verilerdir, sayısal verilerdir. Üzerinde deney yapılabilen, tartışmaya kapalı, yoruma kapalı, genel geçer ifadeler nesnel yargıya dahildir. Kişiden kişiye nesnel yargı değişmez çocuklar. Doğruluğunu veya yanlışlığını diyoruz bakın çocuklar, ona dikkat edelim. İlla doğru bilgi olmak zorunda değildir nesnel yargı. Yanlış bir bilgiyi de biz kanıtlayabiliriz yanlışlığını. O yüzden orada kafanız karışmasın. İlla doğru bilgi nesneldir, yanlış bilgi özneldir diye düşünmeyeceksiniz. Kanıtlanabilen her türlü bilgi, yargı nesnel yargıya dahildir. Daha çok makalelerde, bilimsel yazılarda, özellikle ders çalıştığınız kitaplarda karşınıza çıkabilecek bir yargı çeşididir çocuklar. Örneğin Sevgililer Günü her yılın 14 Şubat günü kutlanır. Biz bu cümledeki bu 14 Şubat günü Sevgililer Günü olarak her sene kutlanırı biz kanıtlayabiliriz. Bu şekilde onu Sevgililer Günü'nün 14 Şubat olup olmadığını kanıtlayabiliriz. Yanlışlığını veya doğruluğunu. O yüzden bu cümledeki ifade nesnel bir yargıdır. Odada 2, balkonda ise 4 çeşit çiçek yetişiyordu. Biz bunu kanıtlayabiliriz çocuklar. Gideriz, odaya bakarız, balkona bakarız ve kaç çeşit çiçek olduğunu orada kanıtlayabiliriz. Bu bilgi doğru bir bilgi de olabilir, yanlış bir bilgi de olabilir. Önemli olan benim bu bilgiyi kanıtlayabilmem.
Bu cümleyi nesnel yargı haline getiren kısım kanıtlanabilir olmasıdır çocuklar. Öznel ve nesnel yargı da bu şekildeydi çocuklar. Evet çocuklar, cümlede anlam belirleme çocuklar. Cümlede anlam deyince bir de amaç sonuç cümlelerimiz vardı çocuklar. Amaç sonuç cümleleri neydi? Şöyle bir tanımını hatırlayalım. Bir eylemin hangi amaca bağlı olarak gerçekleştiğini gösteren cümlelere biz amaç sonuç cümleleri diyoruz çocuklar. Bu cümleler kurulurken genellikle mek için, diye, üzere, maksadıyla gibi sözcükler kullanılır. Amaç sonuç cümlelerinde ulaşılmak istenen bir hedef söz konusudur. Örneğin, ailesine şirin görünmek için böyle davranıyor. Bakın, amaç sonuç cümlelerinde hatırlarsanız derste ne demiştim size? Henüz gerçekleşmemiş bir kısım olmak zorundadır cümlenizde. Burada bu cümlede amaç ailesine şirin görünmektir. Bunun için ne yapıyor arkadaşımız? Bu şekilde davranıyor demiş. Davranışı sergiliyor ama amacına ulaşıp ulaşmadığını bilmiyoruz. Zaten bu cümleyi amaç sonuç haline getiren kısım da şuradaki belirsizliktir çocuklar. Zaten amaç kelimesini kelime anlamıyla düşünürseniz ileriye dönük hedef demek değil midir? Yani bir cümleyi amaç cümlesi olarak kabul edebilmemiz için henüz gerçekleşmemiş bir şeylerin olması lazım. Bu zaman dilimi ne olabilir? Bu bir dakika sonrası da olabilir, bir saat sonrası da, bir sene sonrası da olabilir. Önemli olan henüz gerçekleşmemiş olması. Cümlemde bir kısmın henüz gerçekleşmemiş olması. Ben size bu konuyu anlatırken artı eksi şeklinde düşünün demiştim. Cümlenin bir tarafı artı, bir tarafı eksi olarak kalıyorsa o zaman amaç sonuç söz konusudur diyebiliriz. Tabii yine cümlemizi irdelememiz lazım. Anlamına iyice bakmamız lazım çocuklar. İkinci örneğimize bakalım. Yeni bir ev almak amacıyla kredi çekeceğim. Bakın. Kredi çekmemin amacı ne? Yeni bir ev almak. Bakın henüz ev alınmamış. Amaç yeni bir ev almak. Cümlenin anlamından bunu çıkartabiliyoruz rahatlıkla. İyi bir insan olsun diye çok uğraşıyoruz. Çok uğraşmamızın amacı nedir burada? İyi bir insan olması çocuklar. Burada amacımız iyi bir insan olması. O yüzden de henüz bir gerçekleşmemişlik söz konusu olduğu için bu cümlede de yine amaç sonuç söz konusudur. Amaç sonuç ve neden sonuç cümleleri genellikle karıştırılıyor biliyorsunuz. Ben bunu derste anlatırken size artı eksi yöntemini göstermiştim hatırlarsanız. Bir tarafına artı bir tarafına eksi koyun demiştim cümlenizin. Bahsedilen olay eğer gerçekleşmişse artı işareti koyuyorduk, gerçekleşmemişse eksi. Eğer verilen iki cümlede de artılık söz konusuydu. Yani her iki cümlemde de verilen bilgiler gerçekleşmişse Önümde bir neden sonuç, sebep sonuç cümlesi vardır. Eğer bir taraf henüz gerçekleşmemiş bir amaçtan bahsediyorsa eksilik artılık söz konusuydu. Böyle cümlelerde amaç sonuç cümlesi oluyordu. Örneğin sebep sonuçla amaç sonucu karıştırmamanız için çocuklar, konuşmak için bizi yanına çağırdı. Bakın, bizi yanına çağırması gerçekleşmiş bir eylemdir. Fakat konuşmak istemesi amaçtır. Bu kısım henüz gerçekleşmemiştir. Tamam mı? Buradan amaç sonuç ve sebep sonucun siz ayrımını yapabilirsiniz. Şu cümleye bakalım. Çok heyecanlandığından konuşmasını bitiremedi. Bakın burada bir sebep sonuç, neden sonuç cümlesi söz konusu. Konuşmasını bitirememiş, eylem gerçekleşmiştir. Çok heyecanlanması, eylem gerçekleşmiştir. Bakın ne dedim size? Artı, artı. Her iki cümlemdeki verilen ifade de gerçekleşmiştir. Evet çocuklar, bir daha neden sonuç ve amaç sonuç cümlelerine şöyle bir özet geçelim. Neden sonuç cümleleri bir eylemin hangi gerekçeyle yapıldığını bildiren cümlelere neden sonuç cümlesi diyoruz. Niçin ya da neden sorularına cevap veren cümlelerdi. Örneğin faturayı ödemeyi unuttuğu için telefonu kapandı. Faturayı ödemeyi unutmuş, telefonu kapanmış. Artı, artı. Her iki olay da gerçekleştiği için sebep sonuç cümlesidir. Yemek tuzlu olduğundan hiçbirimiz yiyemedik. Yemek tuzlu olmuş, hiçbirimiz de yiyemedik. Her iki cümlenin de gerçekleşmiş olduğunu görüyorsunuz. Sebep sonuç, neden sonuç cümlesidir. Üzülmesin diye gerçekleri annemden sakladık. Burada da yine her iki durumda gerçekleşmiş cümleler var. Sebep sonuç cümlesidir. Sizinle gelemiyorum çünkü çok işim var. Her iki durumda gerçekleşmiştir. O yüzden sebep sonuç. Amaç sonuçta işte çocuklar henüz gerçekleşmemiş bir kısım olmalıydı cümlemde. Ailesine şirin görünmek için böyle davranıyor dediğimiz zaman henüz evet davranışı sergiliyor ama şirin görünme kısmı henüz gerçekleşmiş mi onu bilemiyoruz. Amaç sonuçla sebep sonucu karıştırmazsınız umarım. Evet, bir başka konumuzda çocuklar cümlede anlam deyince yakın anlamlı ve karşıt anlamlı cümleler başlığımız var.
Çocuklar, anlatılmak istenen düşünceler ortalama anlatılan kişiye göre farklı yollarla ifade edilebilir. Cümle kuruluşunda hangi sözcükler kullanırsak kullanalım, önemli olan cümlenin verdiği mesajdır. Yakın anlamlı cümleler başlığı da bundan dolayı ortaya çıkmıştır. Yani iki kişi aynı konu hakkında konuşabilir ama farklı kelimeleri kullandığı için ortaya bambaşka cümleler çıkabilir. Ama farklı kelimeler kullanıyoruz diye cümlenin anlamı değişecek diye bir kural yok. Aynı olabilir, aynı anlamı ifade edebilir. Yani iki farklı cümle aynı anlama gelebilir. Biz böyle cümlelere yakın anlamlı cümleler diyoruz çocuklar. Tanımına da bir daha okuyalım. Aynı düşüncenin farklı sözcüklerle ifade edildiği cümlelere yakın anlamlı cümleler diyoruz. Şu iki cümleye bakalım. Yaşadığım her sorunla tek başıma mücadele ederim. İkinci cümleme bakalım. Problemlerimle başa çıkmak için başkalarından yardım almam. Her iki cümlemin de ifade etmek istediği şey sorunlarla tek başıma mücadele etmeye çalışırım. İki cümlemde de aynı anlam çıkıyor. Bu iki cümlemde yakın anlamlı cümlelerdir çocuklar. Vakti olmayan insan uzun metinler yazar. İkinci cümleme bakıyorum. Özlü metin yazmak için zamana ihtiyaç vardır. Şimdi özlü metin kısa ve öz, yani anlatmak istediğimizi en az kelimeyle ifade ettiğimiz zaman özlü bir metin yazmış oluruz. Vakti olmayan insan uzun metinler yazar demiş burada. Burada da özlü metin yazmak için çok zamana ihtiyaç vardır diyor bakın. İki cümlemde de anlatılmak istenen aynıdır çocuklar. Bu iki cümlede de yakın anlamlılık söz konusu. Karşıt anlamlı cümleler. Bu sefer tam tersi çocuklar. İfade ettikleri düşünce bakımından çelişen, anlam bakımından birbiriyle bağdaşmayan cümlelere karşıt anlamlı cümleler diyoruz. Bu cümlelerde ele alınan konu aynıdır. Ancak cümleyi söyleyenlerin konuya bakış açısı farklıdır. Bakıyoruz cümlemize. İyi bir sanatçı nesnellikten vazgeçmez. Bu cümlede nesnellik derken çocuklar ne demek istiyor? Kendi yorumunu katmaz demek istiyor çocuklar. Yani herkese göre hareket etmeye çalışır. Herkesin ortaya çıkan ürün hakkında aynı görüşe sahip olmasını ister. İyi bir sanatçı. Bu cümle o anlama geliyor. Bakalım ikinci cümleye. Sanatçı olaylara kendi yorumunu katabildiğinde başarılı olur diyor. Burada da tam tersi bir şey savunulmuş. Bakın birinci cümlede nesnellikten bahsediyor. İkinci cümlemde ise öznellikten bahsediyor çocuklar. Az önce anlattım size nesnelliği, öznelliği. Öznellik ve nesnellik birbirinin zıttı ifadelerdir. Bu cümlelerde o yüzden zıt anlamlı cümlelerdir. İkinci örneğimize bakalım. Her insan hata yapma potansiyeline sahiptir.
Adımlarını düşünerek atan insanlar hata yapmaz. Bakın birinci cümlede her insanın hata yapabileceğini ifade ediyor. Ama ikinci cümlemde eğer diyor düşünerek hareket ederseniz insan hata yapmaz. Birinci cümlemle ikinci cümlem birbirinin tamamen zıttı olarak karşımıza çıkıyor çocuklar. Evet, öznel ve nesnel yargıları da anlattım size çocuklar. Öznel cümleler, nesnel cümleler, birer örnek verelim. Öznel cümlelere bakın. Doğruluğu ve yanlışlığı kişiden kişiye göre değişen dedik. Tartışmaya açık cümle ve öznel cümleler dedik. Örneklere bakalım. Seçtiği ilginç konular onu bir adım öne çıkarıyor. Burada öznel bir ifade vardır çocuklar. Saygının olduğu yerde sevgi kendiliğinden oluşur. Yedi göller herkesin görmesi gereken doğal güzelliğe sahiptir. Bu üç cümlede de çocuklar beğeni, doğru bulma ifadeleri var. Bu üç cümlede verilen bilgi de ya da görüş de kişiden kişiye değişebilen ifadelerdir. Bana görelik vardır. O yüzden bu üç cümlede de nesnel ifade vardır. Öznel ifade vardır pardon çocuklar. Nesnel ifadelere bakalım. İstanbul en kalabalık şehrimizdir. İkinci şiir kitabını geçen ay çıkarttı. Mavi ve kırmızının karışımından mor renk elde edilir. Biz bu üç cümledeki bilgiyi de ne yapabiliriz? Kanıtlayabiliriz. Kişiden kişiye değişiyor mu bu üç bilgi? Hayır. Kanıtlanabilirlik açısından biz bunları ele alırsak bu üç cümlenin de verilen, bu üç cümlede de verilen bilginin kanıtlanabildiğini, kimseden kimseye değişmediğini görüyoruz. O yüzden bu üç cümlede de nesnellik söz konusudur çocuklar. Evet çocuklar, bugünkü konumuz bu şekilde. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ne işledik bugün? Yönlendirici ifadeleri işledik. Öznel yargı, nesnel yargı, amaç sonuç, sebep sonuç cümlelerini işledik. Karşıt anlamlı cümleleri işledik. Yakın anlamlı cümleleri işledik. Tekrar söylüyorum. Bunlar defterinizde mevcut. Biz bunları geçen sene 5. sınıf müfredatı dahilinde işledik sizlerle. Lütfen bunları defterinizden de tekrar edin. İlgili soruları çözün. Sizinle ilerleyen dönemlerde soru çözüm videoları da çekeceğim. Ama şu an konu tekrarlarını yapmamızı daha doğru buluyorum. Konu tekrarlarımız bittikten sonra yine konular bazında sorular çözümleyeceğim sizlere. Kendinize iyi bakın. Lütfen konu tekrarlarımızı yapalım. Defterimizden sorularımızı çözelim. Her türlü kaynaktan olabilir. Hiç fark etmez. Kendinize iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere çocuklar bir sonraki dersimizde.